Bakacağız. Daha var önümüzde, bir 10 günümüz daha var çalışmak için. Biraz destek alarak şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah hak ettiği yere kadar gelir. Bir süredir çalışıyorum, biraz daha vaktim var yani.
Size sormadık. Çocukluğunuzda sizin böyle uzayla ilgili, ne bileyim astronotla ilgili hayalleriniz
Yani ben açıkçası o çocukken Ay'a çıkma görüntülerini izlediğim zaman herhalde bu yaşlara geldiğimde falan Eminönü'nden biner gideriz gibi geliyordu bana.
İnanmıyorum.
O yüzden biraz hayal kırıklığına uğradım yaşım ilerledikçe. İnşallah o otobüs motobüs falan bir şey olursa biner gideriz ama yani dünya çok daha büyük, gidilmedik, görülmedik, gezilmedik bir sürü yerleri var. Ben o yüzden çok fazla meraklı değilim yani. Ne bileyim, Amazon ormanlarına gitmedim mesela. Daha orayı görmek istiyorum. Hani Mars'a gideyim gibi bir hayalim yok. Gördüm fotoğraflarını, dümdüz bir yer. Bir numara yok gibi geldi bana, bilmiyorum. <laughs> Hani gidişi zor, yaşaması zor. Yani çok güzel insanların hayalinin gökyüzünde, uzayda olması harika bir şey ama hani biraz da ne bileyim hani burayla, yaşadığımız yerle ilgili, buranın güzelleşmesiyle ilgili hayalimizi biraz daha oraya harcasak ne bileyim daha şey geliyor bana.
Yaşaması zor, hayat pahalı olamaz.
Ben biraz daha toprakçıyım herhalde. <laughs>
Ya bir de bizim senaryomuzun anlatıldığı yılda daha uzay keşfedilmemiş bir soru işaretiydi ve bu yüzden Umut'un, bu çocukların, bu bütün insanların orayı merak etmesi, oraya böyle çalışma yaparak gitmeye çalışması çok güzel yani var olmayan bir şeye doğru bir adım atıyorlar. Bu bile çok büyük bir başarı kaynağı, başarı öyküsü.
Ya önemli olan kendi oynadığım karakter üzerinden de söyleyeyim.
Adım atmak bile.
Müzisyen aynı zamanda, sorduğunuz gibi klarnet çalıyor. Aynı zamanda okulun hademesi. Ve bence o çocukların hayalinin ne olduğuyla ya da nasıl sonuçlanacağıyla bence hiç ilgilenmiyor. Müzik yapmak gibi. Yani bir şey çalarken sonu nasıl bitecek diye düşünmezsiniz. Çalarsınız, hissedersiniz ya da söylersiniz, bilmiyorum belki daha iyi.
Evet, kesinlikle öyle. Çok doğru.
Hani ulan ben bu şarkının finalini nasıl yapacağım? Ya da seyirci şu an bunu beğenecek mi, alkışlayacak mı diye düşünmezsiniz. Bence biraz daha müzisyen olduğu için bence ne oynadığım karakter ne uzayla ilgileniyor, ne bu çocukların yapacağı şeyin finalinin nasıl finalleneceğiyle ilgileniyor. Bence müzik yapmak gibi sadece hayal ettiklerini görüyor ve hayallerinin peşlerinden gitmelerini istiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Uzayda olmak yalnızca Mars'a gidip orada bir toprak almak falan anlamında değil.
Tabii, tabii. Ama iyi olur.
Uzayda olmak bir ülkenin güvenliği için önemli, bir ülkenin tarımı için önemli, bir ülkenin haberleşmesi için önemli.
İletişim, telefon.
Yani yukarı bir uydu gönderdiğinizde ülkenin hava durumunu öğrendiğinizde tarıma yönelik politikalarınızı çiziyorsunuz, güvenliğinize ait bir şey çiziyorsunuz. Yani Mars'a gitmek adına dememiş Mustafa Kemal Atatürk yani.
Evet,
Süper gökler. Yani.
Mars'taki yaşam var mı yok mu filan.
Diyelim.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldiniz siz de.
Çekimler başladı mı?
Yok başlamadı, haftaya başlayacak inşallah, öyle konuşuluyor şimdilik.
Baş. Hemen geliyorum.
İlk defa topluca bir okuma provası yaptık. Geçen hafta saç, makyaj, kostüm provamızı yaptık. Yavaş yavaş başlayacağız inşallah, havalar daha da soğumadan.
Sizin için de heyecanlı bir proje olsa gerek.
Kameralara bakıp konuşursanız.
Neler o tarafa doğru bakarsak lütfen. Neler hissediyorsunuz? Filmden beklentiler ne? Nasıl olacak sizce? Güveniyor musunuz projeye?
Yani tabii ki okurken de çok hoşuma giden bir senaryo oldu. Ekibi de güzel. Zaten Ömer abiyle yıllardır tanışıyoruz. Mustafa Uslu'nun yaptığı bütün filmleri çok severek takip ediyorum. Güzel bir sinema anlayışı var ve yaptığı işi çok ciddiyetle yaptığına inanıyorum. Senaryonun da güzelliğiyle beraber bu ekibin içinde ben de olmak istedim.
Abi peki.
Havacılık lisesinde okumuşsunuz sanırım. Az önce de söylediniz ama uzay merakım yok dediniz.
Evet.
Hiç böyle hani
Ya hayır, şimdi uzay merakım yok derken orada sorulan soru çocukken uzaya gitmek gibi bir hayalim var mıydı? Tabii ki hepimiz düşünmüşüzdür yani uzay nasıl bir yerdir, nasıl bir şeydir diye. Ama şimdi filmimiz 1950'de geçtiğinden dolayı gençlerin bunun hayalini kurmak üstünde çok daha büyük bir yoğunluğu vardı. Şimdi biz biliyoruz, birçok film izledik. Oranın nasıl bir yer olduğunu da artık az çok biliyoruz. Keşfedilsin tabii ki keşfedilsin ama ben sinema tarafında çalışmayı tercih ederim. Yani uzaya gitmek çok zor. Yapanlar da gerçekten işini çok büyük bir ciddiyetle yapıyor. Yani çocukken tabii ki şöyle bir yıldızlara bakıp ah be ben de orada olsaydım dediğimiz oldu.
hiç geçirdik diyorsunuz.
Ama evet, yani ben pilot olmak istiyordum aslında. Liseden önceki dönemlerde.
Onu soracaktım ben de, evet.
Evet, yani bir uçma hayalim var. Evet, oradan bakarsak uçma hayalim vardı.
Uçma.
Ama sonra dizilerin de başlamasıyla beraber 14 yaşında da dizilere girmemle beraber sinema sektörüne yönlenmiş oldum.
Aslında günümüzde sertifika veren programlar var. Hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hani uçabilirsiniz.
Evet, tabii ki neden olmasın ama bizim dizi setleri de biliyorsunuz ki çok yoğun gerçekten. Yoksa evet tabii ki neden olmasın da ama çok yoğun programlar olduğunu biliyorum. Yani okuduğum için de okulunu nasıl yoğunlukta programlar olduğunu biliyorum. Çok bayağı ciddi bir derecede üniversite eğitimi o. O yüzden şimdilik bu taraftayım ben, çok mutluyum. Bunların filminde oynamaktan daha da mutluyum.
Peki.
<laughs>
Peki çok teşekkürler.
Teşekkür
Tutmayalım
Ben teşekkür
ederiz.
daha fazla.
ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Alina Hanım, bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben de rica edeceğim. Bir saniye.
Tabii.
Kameralar bir açsın.
Tabii Seçkin Bey.
Bir saniye.
Buyurun Seçkin Bey.
Bir saniye.
İso'yu birazcık tutalım. İso'yu birazcık.